Biz Halfeti'de dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Mehmet Hocam'la birlikteyiz. Mehmet Hocam, nasıl buldun Halfeti'yi?
Halfeti'yi daha önce ben televizyonda belgesellerde izlemiştim.
Evet.
Görkemli bir güzelliğinin olduğunu görmüştüm. Ancak ilk defa bugün burayı görmek kısmet oldu. Umduğumun üzerinde bir güzelliğe sahip.
Şu anda sallanan köpründeyiz.
Sallanan köprüdeyiz.
Bura Halfeti'nin olmazsa olmazlarından bir tanesi.
Evet.
Evet, yürüyoruz böyle. Umarım keyif aldınız.
Kesinlikle hakikaten muntazam bir yer. Ülkemizin her tarafında böyle güzelliklerin olması sevindirici.
O zaman şöyle yapalım. Herkesi davet ediyoruz buraya.
Evet, inanın herkesin görmesini isterim. Bu cennet vatanın cennet köşelerinden bir tanesi.
Teşekkür ediyoruz Mehmet Hocam. Çok sağ olunuz.